Yaşasın.
Anne.
Efendim Pepeciğim.
Bana okul çantası ne zaman alacağız?
Aa evet canım. Alışveriş listeme hemen yazayım. Ne zamandır aklımda ama hep unutuyoruz. Önümüzdeki ay alırız tatlım.
Hmm, önümüzdeki ay. E, tamam. Aa baba.
Efendim Pepee.
Hani okullar böyle çok gün tatil olacak demiştin ya.
Evet.
Hani böyle tatil olunca denize gideceğiz demiştin.
Evet.
O tatil ne zaman?
Aa, dur bakayım. Bir, iki, üç, dört ay sonra Pepeciğim. Dört ay sonra yaz tatili başlayacak.
Dört ay mı?
Evet canım, dört ay sonra.
Ee, tamam.
Ben prenses olmak istemiyorum nene.
<laughs> Tamam, ne olmak istersin?
İyi insan olayım. Sen de iyi kedi ol. Al bak bu kedi maskesini tak.
<laughs> Miau.
İyi, çok komik bir kedi oldun nene.
<laughs> Bu yaştan sonra bir kedi olmadığım kalmıştı. Miau. Ben iyi bir kediciyim ama karnım çok aç. Kimse bana yemek vermiyor. Miau. Çok açım ben, çok.
La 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 la.
Miau. Miau.
İşte iyi bir kedi la la la. Üstelik de acıkmış la la la. Hemen iyi bir insan olarak ona iyilik yapmalıyım la la la. Hem la la la. Hem şu yemeklerden şuraya birazcık koyayım la la la. Beni görmesin hemen kaçayım la la la.
Miau. Bir koku alıyorum. Sanki biri benim için buralara bir yere yemek bırakmış. Miau. Miau, yaşasın.
Hey, yaşasın bir kere daha mutlu ettim la la la. Yaşasın iyi insan olmak la la la.
<laughs> Aferin sana bebe. Çok güzel bir oyun kurdun evladım.
Sen de çok güzel bir kedi oldun.
Nene.
Efendim bebeciğim.
Hani bizi bale gösterisine götürecektin ya.
Ha, doğru ya.
Hı?
Nasıl da unuttum tüh.
Tamam anımsattım işte. Ne zaman götüreceksin?
O gösteri geçen aydı Pepeciğim. Bu ayda var mı bilmiyorum.
Hı?
Bakmam lazım.
Geçen ay mı?
Evet ya, geçen aydı. Tüh, nasıl da aklımdan çıkmış.
Ama gidemeyecek miyiz yani?
Ben bakarım tekrar ne zaman oynuyorlarsa. Bulup biletlerimizi şimdiden alırım. Bu sefer unutmayız he.
Anne!
Annem sesleniyor nene.
He, efendim kızım.
Bir bakar mısın?
Geldim geldim. Ay.
Oo.
Hadi oyun oynayalım abi.
Hı. Bu ay ne ola ki?
Ne oldu Pepee?
Ay ne demek bebe?
Ay mı? Ee, şey, geceleri gökyüzünde gördüğümüz bir gezegendir. Ha şarkısı da var ya. Ay dede, ay dede, evin barkın nerede? Ay dede.
Peki annem bana önümüzdeki ay çanta alacağını söyledi. Babam da dört ay sonra yaz tatili gelecek dedi. Nenem de bana az önce bale gösterisi geçen aydı dedi.
He.
Gökteki aydan mı bahsediyorlar acaba?
Ben de bilemedim şimdi. Ben hep bir tane ay görüyorum. Dört ay sonra dediğine göre birden çok mu ay var acaba?
Ben de bilemedim bebe.
He, bir dakika bir dakika.
Ne oldu bebe?
Hoş gel abi.
Oo.
Aya bak. Bu bizim hep gördüğümüz ay değil.
Aa, evet, bu yüz yuvarlak, top gibi.
Ay da böyle kanca gibiydi. Top gibi.
Demek ki birden çok ay var.
Olabilir.
Şu şu.
Efendim Pepeciğim.
Bizim kafamız karıştı biraz da.
Duydum tatlım.
Annem önümüzdeki ay sana çanta alalım dedi. Babam dört ay sonra yaz tatili başlayacak dedi ya.
Evet.
Ay dedikleri bu gökyüzündeki ay mı?
Hmm, çok güzel bir soru bu Pepee.
Ben akıl yürütmek istiyorum şişim.
Tabii bebeciğim, dinliyoruz.
Babam dört ay sonra dediğine göre birden çok ay var demek.
<laughs> Çok tatlısın bebe. Bize farklı farklı görünse de aslında gökyüzünde bir tane ay var bebeciğim. Bunu şöyle düşün. Pepee'nin şapkalı hali başka, şapkası çıkmış hali başka, gözlük takmış ve taç takmış hali başka, kasket takmış hali başka.
Ha?
Kedi maskesi takmış hali başka görünüyor.
<laughs> Evet canım, ama hepsi de Pepee.
Yani bize bazen yuvarlak, bazen kanca gibi görünse de ay hep aynı ay, öyle mi?
Aynen öyle canım. Ayı neden başka başka gördüğümüzü biraz daha büyüdüğünüzde detaylıca öğrenirsiniz ama biz ayı hep başka başka şekillerde görürüz. Önce böyle görürüz, sonra böyle, böyle, sonra şimdiki gibi yüz yuvarlak, sonra böyle, böyle, böyle görürüz. Sonra tekrar en başa döner. Tekrar böyle, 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 yuvarlak, böyle, böyle, böyle görürüz. Ay en sade anlatımıyla bize böyle şekillerle görünür. Bu şekillerin hepsini gördüğümüz zamana da biz zaman anlamında ay diyoruz.
Oo.
Yani hem bu gökyüzünde gördüğümüz gezegene ay diyoruz.
Hem de bu ayın hallerini gördüğümüz süreye, yani zamana ay diyoruz, öyle mi?
Aferin size, aynen öyle.
Ay dede, ay dede, evin barkın nerede? Ay dede.
Annenin, babanın, nenenin dediği ay zaman anlamındaki ay.
Ha?
Ay. Adı zormuş. Ben hayatta düşünerek, akıl yürüterek bulamazdım bunu.
Hi, ben de. Peki zaman anlamındaki bir ayın geçtiğini nasıl anlarız şu şu? Babam dört ay sonra tatil dedi de.
otuz tane gün geçince bir ay geçmiş olur Pepeciğim.
Aa, otuz kere yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız. Bir ay geçmiş olacak öyle mi?
<laughs> Aynen öyle. Hadi şimdi gelin bir ay şarkısı söyleyelim. Hem de ayların ismini öğrenelim.
<laughs> Otuz gün bir aydır, on iki ay vardır. Otuz gün bir aydır, on iki ay vardır. Ay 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 ay. Haydi adlarını say. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Ay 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 ay. Haydi adlarını say. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık.
Ben gökyüzündeki ayı da otuz gün süren zaman anlamındaki ayı da çok sevdim.
Hadi bir oyun oynayalım abi.
Aa, tamam kardeşim, ne oynayalım?
Aa, ben kedicik olayım. Aa, bak burada fare maskesi var, köpek maskesi var, kaplan maskesi var. Sen de birisini seç.
Aa, tamam, ben de fare olayım.
Tamam o zaman kedi fareyi kovalar. Kaç, yakalayacağım seni.
Eyvah, bir kedi gördüm. Kedi beni kovalayacak, hemen kaçmalıyım.
Dur, kaçma fare. Ay, seni hemen yakalayacağım.
Kedi beni yakalayamaz. Kedi beni yakalayamaz.
İstersem yakalarım bir kere. Ay, aa, ne dedin abi?
Ee, ne dedim kardeşim?
Ay dedin.
Evet dedim.
Aha, bir ay daha var demek ki.
Aa doğru. Şu şu, bu ay ne demek?
Gökyüzündeki ay ve zaman olan ayla ilgisi var mı?
<laughs> Çok tatlı ve çok dikkatlisiniz çocuklar. Bu ayın gökyüzündeki ay ve zaman olarak kullandığımız ayla ses benzerliği dışında hiçbir ilgisi yok canım. Bu tamamen bir duygu ifadesi olarak çıkardığımız ses.
Hey, hangi duygun için çıkardın bu sesi abi?
Hı, şey, fare kedi beni yakalayacak diye biraz çekindi. Bu yüzden de ne yapacağını bilememe ifadesi olarak ay dedim.
O zaman ay demeye devam et, yakalayacağım seni.
Şimdi bana ne yapacaksın kedicik?
Hem ne yapsam ki?
Ay!
Hii, yine ay dedin abi.
<laughs> Vay, sizi gidiler sizi. <laughs> Şimdi ikiniz birden kaçın bakalım. Çünkü kaplan nene geliyor.
Kaplan neneden kaçın.
Vay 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 vay. Sizi gidiler sizi.
Kaplan nene, kaplan nene, kaplan nene.
Kaçın geliyorum.
Kaçın, kaplan nene geliyor, kaçın.
Ay ay.
Ha, iyi misin nene?
İyiyim çocuklar, iyiyim. Ay ne güzel oynadık. Koşmak bana da iyi geldi vallahi.
Ne dedin ne dedin nene?
Ay çok güzel oynadık dedim. Evet dedim.
Nenem ay dedi, ay dedi.
Kaçın, sizi kovalayacağım ben. Hadi kaçın kaçın.
Bir, iki, üç, dört, beş. Aa, merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ne güzel bir gün, öyle değil mi? Ben de ip atlıyordum. Ben ip atlamaya bayılıyorum. İp atlamak çok güzel. La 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 la. Atla, atla, hopla, hopla.
Merhaba Lili. Oh.
Liko, gene çok korkuttun beni.
Ha, amma da komik düştük ha.
Ha, evet çok komikti. Ben de seni bekliyordum. Liko gelse de oyun oynasak diyordum.
Geldim işte.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Siz de hoş buldunuz mu arkadaşlar?
E hadi o zaman. Hep birlikte hoş geldiniz şarkımızı söyleyelim.
Hadi.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece, bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin sen köyümüze.
Ay acaba bugün nasıl bir oyun bizi bekliyor?
Ben de çok merak ediyorum.
Ya siz arkadaşlar? Siz de bugün ne oynayacağımızı merak ediyor musunuz?
O zaman kılavuzu uyandırmanın vakti gelmiş demektir.
Hadi kılavuzu uyandırma şarkımızı hep beraber söyleyelim.
Hadi.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım.
Aa, gelmedi.
Uyanmadı demek ki.
Hadi arkadaşlar bir kez daha söyleyelim o zaman.
Hadi ama yüksek sesle söylüyoruz.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım. Hadi, hadi.
Aa, Leli Liko beni çağırıyorlar sanki. Hemen gitmeliyim.
Uyan kılavuz uyan.
Biri beni mi çağırdı?
Yaşasın! Kılavuz geldi, kılavuz geldi.
Uyandırmaya başardık. Merhaba kılavuz.
Merhaba Leli, merhaba Liko. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Hadi kılavuz, bugünkü oyunumuzu söyle, hadi hadi.
Dur Leli, bu ne acele? Uykudan yeni uyandım. İzin ver de biraz kendime geleyim. Sabah sporu yapayım. Biraz hareket edeyim.
Peki ama çabuk ol.
Sana sabah sporu yaptıracak harika bir dans biliyorum kılavuz.
Aa evet yaşa Liko. Tahmin ettiğim dans mı?
Neymiş bakalım o dans?
Salla salla çalkala dansı.
Hadi arkadaşlar hep beraber. Kalkın ayağa.
Oturmak yok hadi.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Harika, çok iyi geldi. Vallahi şimdi tam uyandım. Sporumu da yapmış oldum.
Yaşasın.
Yaşasın. Hadi oyunumuzu söyle hadi hadi.
Yok söylemeyeceğim.
Aa.
Bugün oyun söylemek istemiyor canım.
Demek oyunumuzu söylemek istemiyorsun.
Evet.
Ee, sen bilirsin söyleme o zaman. Biz de seni bir güzel gıdıklayalım.
Durun durun yapmayın. <laughs>
Gıdı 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 gıdı.
Tamam tamam durun. Vallahi söyleyeceğim oyunu. <laughs> Durun.
Tamam.
Tamam.
Seni dinliyoruz kılavuz.
Ay.
Söyle bakalım oyunumuzu.
Ay. O zaman oyun seçimi başlıyor. Ve işte bugünkü oyunumuz.
Nedir bu kılavuz?
Hangisiyle ilgili oyunu?
Hangisiyle ilgili oyunumu?
Evet.
İlgili ne demek kılavuz?
Bir konuda birbirleriyle benzer özellik taşıyan nesnelere birbirleriyle ilgili denir Leli. Örneğin şu çiçeğe, şu sulama kabına ve şu merdivene bir bakalım. Hangisi birbiriyle ilgilidir?
Hmm, çiçekler.
Sulama kabı tabii ki. Çünkü sulama kabıyla çiçeğe su verir.
Harikasınız arkadaşlar. İşte oynayacağımız oyunu buldunuz.
Yaşasın, bulduk bulduk.
O zaman bulduk dansımızı yapalım.
Herkes ayağa hadi.
Hazır mısınız arkadaşlar?
O halde bulduk dansı başlasın.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Harikasınız çocuklar.
Bulduk dansına
Ben de ben de.
Şimdi oyunu anlatıyorum. Labirentimizin içinde birbiriyle ilgisi olan şeyler var. Her ikinizin de karşısına üç nesne çıkacak. Birbiriyle ilgisi olanları bırakıp ilgisi olmayanı alacaksınız. Tabii bunları yaparken kum saati işliyor olacak. Süre bittiğinde elinizde olan şeylerin hepsi birbiriyle ilgili olmalı ve bir şeyi hatırlatmalı. İşte o hatırlattığı şey anahtar sözcüğünüz. Labirentin sonundaki kapıya geldiğinizde bu sözcüğü söylediğinizde kapı açılacak ve oyunu tamamlamış olacaksınız. Anlaşıldı mı?
<laughs> Anlaşıldı. Bu oyuna bayıldım.
Yaşasın hangisiyle ilgili oyunu?
<laughs> Ay bize yardımcı olmalısınız arkadaşlar. Beraber olursak mutlaka hepsini buluruz. Çok heyecanlıyım.
Ben hazırım.
Peki o zaman Liko?
Hazırım.
Peki ya siz? Hazırız. Harika. O halde labirente gidiyoruz.
Yaşasın.
Ve üç, iki, bir.
İki,
Başla.
Koş Liko.
Kum saati akıyor.
Hmm. Atkı ve bereyi kışın soğuktan korunmak için kullanırız. Yani birbirleriyle ilgili. Öyle değil mi arkadaşlar?
Aferin Leli. Size de aferin arkadaşlar. Doğru yoldasınız.
Ama bu bir can simidi ve denizde güvenle yüzmek için kullanırız. Yani onlarla bir ilgisi yok. Yani bunu alacağım. Yaşasın, buldum.
Oo, bir çatal, bir kaşık, bir de deniz gözlüğü.
Sence hangisi birbiriyle ilgili Liko?
Çatalı ve kaşığı yemek yerken kullanırız. Ama deniz gözlüğünü yüzerken.
Yani
Çatal ve kaşık birbirlerine ilgili ama deniz gözlüğü değil. Yaşasın, bulduk. Ha!
kum saati azalıyor.
Ay!
Önüne baksana Lili.
Ay görmedim Liko. Neyse bak ben bir can simidi buldum. Aa sende de deniz gözlüğü var.
Hadi zaman kaybetmeyelim. Bulmamız gereken tek bir şey kaldı. Birlikte arayalım.
Ay tamam. Hadi şu tarafa bakalım.
Kum saati dolmak üzere çocuklar.
Koş Lili koş.
Acaba doğru tarafa mı gidiyoruz Liko?
Bilmiyorum Lili. Aa, arkadaşlar bize biraz yardım eder misiniz? Ne tarafa doğru gidersek son nesneyi bulabiliriz? Kırmızı ok tarafını mı?
Yeşil ok tarafına mı? Yeşil ok tarafına.
İşte oradalar.
Koş Liko, buldum.
<laughs>
Hmm, sence hangisi birbirleriyle ilgili Liko?
Ay çok yoruldum. Ay bir bakalım ne var. Kalem, defter, kumda oynamak için kova takımı.
Hmm. Kalemle defter yazı yazmak ya da resim yapmak için kullanılır. Öyle değil mi arkadaşlar?
Ama kova takımı deniz kenarında kumla oynamak için kullanılır.
Yani kalemle kağıt birbiriyle ilgili ama kova takımı ilgili değil.
O zaman kova takımını alıp koşuyoruz Lili. Koş!
Çok az kaldı Liko, hadi. İşte çıkış kapısı burası.
Ama açılmıyor.
Topladığınız nesneler size neyi anımsatıyor? Bu nesneler nerede kullanılır? Fikir yürütmeniz gerekiyor. Süre çok az kaldı, hadi.
Hadi arkadaşlar.
Can simidi, deniz gözlüğü, kova takımı.
Bunlar deniz kenarında kullandığımız şeyler.
Deniz kenarında kumla oynarız.
Doğru, işte tamamına ne ad verilir?
Tamamını derken?
Ay,
Yani hani denize gittiğimiz, dinlendiğimiz, ailemizle birlikte keyifli vakit geçirdiğimiz, okula gitmediğimiz o anın adı nedir?
vallahi bilemedim.
Ben de bilemedim.
Sizin aklınıza bir şey geliyor mu arkadaşlar?
on dört, on üç, on iki, on bir, on,
Nedir nedir hadi söyleyin.
Hadi arkadaşlar.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
Bunlar size neyi anımsatıyor? Kılavuzun duymak istediği kelime nedir?
Hadi söyleyin ne olur, nedir?
üç, iki, bir, sıfır.
Ya.
Doğru, yaşasın, başardınız.
Başardık.
Ha, başardık.
Aha. Birbiriyle ilgili şeyleri bilmek ne eğlenceliymiş.
Hepiniz çok yaşayın, çok iyi bir oyundu.
<laughs> Yaşasın.
O kadar mutluyum ki kılavuz.
Ben de ben de.
Harika, öyleyse bunu kutlayalım. Hep birlikte kutlama dansı yapalım.
Hadi.
Hadi.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Bugün bize yardım ettiğiniz için çok teşekkürler. Sizinle oyun oynamayı çok seviyorum.
Ben de sizinle oyun oynamaya bayılıyorum. Bir sonraki oyunumuzda yine gelin olur mu? Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Cucu baksana, pisicik saklı bulsana.
Pisi çalıların arkasında mı?
Bilemedin.
Pisi çiçeklerin arasında mı?
Bilemedin.
Pisi ağacın arkasında mı?
<laughs> Buldum buldum işte geldim.
Hoş geldin pisiciğim. Ne kadar da şirinsin bugün.
Evet, bugün çok güzel bir gün. Pisi, pisi koş çabuk ol.
Ha?
Pan çekiştirme. Önce ne olduğunu söyle.
Zamanım yok. Koş. Hadi.
He, tamam dur. Görüşürüz Cucu. Neden geldik buraya Pan?
Çünkü Pin burada.
Nerede?
Gölde.
Aa gördüm.
Pin'i gölden çıkarmamız gerek.
Neden? Ne güzel oynuyor.
Ne oynaması? Pin oraya düştü.
Ne? Düştü mü?
Evet Pisi, kardeşim göle düştü.
Ya hiç düşmüş gibi durmuyor.
<laughs> Düştü ama Pin yüzme bilmez ki.
Yüzme bilmez mi?
Evet kardeşim, Pin'im. <laughs>
Ne yapsak acaba?
Bilmiyorum. <laughs>
Sen hiç merak etme Pan. Kardeşini oradan çıkaracağız.
Teşekkür ederim canım dostum.
Pin, Pin. Beni duyuyor musun?
Evet Pisi.
Seni oradan çıkaracağız.
Efendim? Duyamadım.
Bak bizi duymuyor.
Seni oradan çıkaracağız.
Hadi gelin.
Bizi çağırıyor. Geleceğiz kardeşim.
Pin'i oradan çıkarmanın bir yolu olmalı.
Aşağı inelim desem ama ben de yüzme bilmiyorum ki.
Buldum. Harikasın Pan.
Hı? Ben mi? <laughs> Peki ama neden?
Pin'i kurtarmak için yanına inmemiz gerek dedim ya.
Doğru ama ben yüzme bilmiyorum ki.
Zaten sen inmeyeceksin.
Kafam karıştı Pisi. Sen şunu bana doğru düzgün bir anlatsana.
Kalın bir ip bulacağız. Bu arada sen ipi tutacaksın. Ben de iple aşağı ineceğim, pini alacağım. Ve sen bizi yukarı çekeceksin.
Süper kahramanlar gibi mi yani?
Evet Pan. Aslında herkes kendisinin ve sevdiklerinin süper kahramanıdır.
Evet, ben de kardeşimin süper kahramanıyım. <laughs> Geliyoruz Pin, bekle bizi.
Duyamadım.
Ha şimdi ip bulalım. Burada olabilir mi?
Yok.
Burada da yok.
Bulamayacağız galiba.
Daha aramaya yeni başladık Pan.
Şurada bir şey var sanki.
Hadi bakalım.
Ah, işte bu bir ip.
Harika. Çek hadi onu.
Çekiyorum. Aa, çok ağır. Gelmiyor.
Dur ben de çekeyim.
Aa!
Oh, çok ağır.
Of, çekemedik.
Bu işte bir tuhaflık var.
Biz bu ipi niye çekemedik ki?
Bir yere mi bağlı acaba? Pan bak orada ne var?
Aa, bir bisiklet.
Hadi yanına gidelim, koş.
Hadi binip gidelim.
Nereye?
Nereye olacak? Pinin yanına.
Olmaz.
Neden?
Çünkü kimin bisikleti bilmiyoruz da ondan.
İzinsiz alamayız değil mi?
Bize ait olmayan bir şeyi kullanmadan önce izin almak zorundayız.
Of, ama baksana kimse yok yanında.
Kimse yok ama bisikletin sahibi iple buraya bağlamış bisikletini.
Madem binmeyeceksin niye bağlıyorsun?
Belki bir yere kadar gitmiştir.
Kim bilir ne zaman gelir, onu mu bekleyeceğiz?
Başka bir ip alıyorum.
Buldum.
İp mi?
Hayır, biz ipi alalım, bisikleti bırakalım. Ne dersin?
Olmaz.
Yine neden?
Ya sahibi gelene kadar biri alıp götürürse bisikleti ne olacak?
Ay, o da doğru ya.
Pisi, Pan, size yardımcı olabilirim.
Hı? Yaşasın, bisikleti alıyoruz.
Pan!
Tamam, tamam.
Bisikleti buraya Somuncu Baba bıraktı.
Somuncu baba bisikletini almamıza kızmaz ki Pisi.
Yine de izinsiz alamayız Pan.
Ben durumu anlatırım. Siz bisikleti alın ve gidin. İşiniz bitince de geri getirin, tamam mı?
Tamam Cucu.
Tamam Cücü. Hadi Pisi, acele etmemiz gerek. Pin, Pin, biz geldik.
Geliyorum Pin. Ha sen bu ipi sıkıca tut.
Tamam.
Ha, harika, Pisi
Canım kardeşim nasıl da sevindi.
Hadi sıkı tut
Tamam Pisi. Ay. Nereden çıktın sinek? Ay! Ay! He? Ha! Ay! Eyvah, ben ne yaptım? Ah benim sakar kafam.
Bak, yine ne yaptın Sakar Pan?
Heh, bir sen eksiktin.
Ha?
Uğraşma benimle.
Sana yardım edeyim mi, gideyim mi?
Tamam tamam.
Ne oldu?
Pin göle düştü. Pisi de onu kurtaracaktık ama ben ipi elimden bırakınca Pisi de aşağı düştü. Pisi, Pisi iyi misin?
Elini neden bıraktın ki?
Sinek geldi de ondan.
Sinek ne yapar ki? Neyse.
Ben ne yapacağım şimdi? Hı? Nereye gitti bu karga?
Ağlama, tut ipi.
Tamam tuttum.
Hadi birlikte çekelim.
Çok ağır.
Sen hiç sebze yemiyorsun galiba.
Ne alakası var?
Sebzeler bizi güçlendirir de ondan. Bak bana. Hiç ağır diyor muyum? Çek hadi.
Çekiyorum. Kardeşim.
Pan.
İyi ki sana ipi sıkı tut dedim Pan.
Pisiciğim.
Neyse ki ikiniz de iyisiniz.
Kötü olacak ne var ki?
Kardeşim sen göle düştün. Yüzme bilmiyorsun. Daha ne olsun?
Göle mi düştüm?
Pan, hani Pin göle düşmüştü?
Ben serinlemek için göle gittim. Üstelik orası derin değil ki. Suyla oynuyordum.
Şey, ben sanmıştım ki.
Ah Pan ah.
Hep bir telaşın yüzünden.
Ama ben...
Neyse, böylece sebze yemen gerektiğini de öğrenmiş oldun.
Neden?
Çok güçsüz kolları.
Sen sebze yemiyor musun?
Ha, şey...
Pancım, mesela ıspanak yersen güçlü kuvvetli olabilirsin.
Ispanak mı?
Evet, ıspanak. Ispanak içinde demir olan yemyeşil harika bir sebzedir.
Bundan sonra ıspanak yemeye söz veriyorum. Ispanağa hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekiyorum. <laughs> Ispanak! Hayatıma hoş geldin ıspanak.
Hadi somuncu babanın bisikletini götürelim.
Görüşürüz Pan.
Bugün Pan hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Havuca mı? Kabağa mı? Ispanağa mı? Evet doğru, ıspanağa. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir ıspanak çizin.
Düşlerimiz T V oldu. Çocuğunuzun temel eğitimi Düşyeri T V'de buluştu. Ücretsiz ve yüzde yüz güvenli. Hadi hemen indir.